Üçüncü olarak arkadaşlar sülasi ile aynı manayı ifade eder dedik. Sülasi ile aynı manayı ifade ettiği mastarları da içinde barındırıyor. Mesela tenakus. Tenakus. Sözlerinin birbirini tutmaması. Tenakus. Sözlerinin birbirini tutmaması anlamını ifade eden bir tefaul babı mastarımız arkadaşlar. Sonra teşarük. Evet. Teşarük. Ortak olma. Teşarük. Şirk ile, şirket ile aynı manayı ifade eden, sülasisi ile aynı manayı ifade eden bir mastar misalimiz arkadaşlar. Tekatu. Tekatu. T ile yazıyoruz. Evet, tekatu. Kat etme, kesme, kesişme anlamlarını ifade eden yine bir diğer mastarımız. Tekatu değerli arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir diğer misalimiz tevarüs. Tevarüs. Miras kalma demektir. Tevarüs. Miras kalma. Yine sülasi ile aynı manayı ifade eden bir misalimiz. Tevazün. Tevazün. Vezinli olma, ölçülü olma, denk gelme anlamına gelen yine vezin mastarı ile sülasi mücerret mastarı ile aynı manayı ifade eden bir mastarımız arkadaşlar. Evet, son misalimiz de arkadaşlar tekasül mastarımız olsun. Evet, tekasül gevşeklik göstermek, himmet etmemek, tembel olmak manalarına gelen bir mastarımız değerli arkadaşlar. Evet, şunlar umumen değerli arkadaşlar bizim mastarlarımız olmuş oluyor. Tefaul babı mastar misallerimiz.